Orhan Uğuroğlu, haram nedir, helal nedir? M H P Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli diyor ki, Müslümana karamsarlık haramdır. Cumhur Cemaat İttifakı'nın ortakları Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli söyler misiniz? Haram nedir? Helal nedir? Devletten üç beş maaş almak helal mi? Haram mı? on yedi yirmi beş Aralık yolsuzlukları ve dört bakanın A K P oyları ile aklanması helal mi? Haram mı? Reza Zarrab'ın Erdoğan ailesinin vakıflarına bağışları helal mi? Haram mı? Sarayın on üç uçağı helal mi? Haram mı? Zırhlı araçlarla, özel uçakla yurt dışı gezilere gidilmesi helal mi? Haram mı? Sarayda milletin parası ile zevki sefa içinde yaşam helal mi? Haram mı? Malum beşliye verilen ihaleler helal mi? Haram mı? Devletin garanti parası ödemesi helal mi? Haram mı? Kur korumalı hesaplara verilen faizler ile duble faizler helal mi? Haram mı? Vatan toprağı yirmi Türk adasının işgali Yunanlılara helal mi? Haram mı? Andımızın ve Atatürk adının kaldırılması helal mi? Haram mı? Çiftçimizin teşvik edilmeyip yabancı ülke çiftçilerinin ürünlerinin pahalı ithal edilmesi helal mi? Haram mı? Milleti enflasyona ezdirmek helal mi? Haram mı? M H P Genel Başkanı'nın Erdoğan hakkındaki her cümlesi siyasi tarihimiz için ayrı ayrı efsane sloganlar haline geldi ki hatırlatarak tek tek sorayım. Bahçeli dedi ki, Türkiye Cumhuriyeti Recep Tayyip Erdoğan'ın kuşatması ve tazyiki altında. Türkiye'yi kuşatma ve tazyik altında bırakanı desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, Erdoğan Cumhurbaşkanlığını mahvetmiştir. Cumhurbaşkanlığını mahvedeni desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, bu şahıs her gün fitne saçmaktadır. Fitne saçanı desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, Erdoğan israf, itham, inkar ve iftiradır. İsraf, itham, inkar ve iftira yapanı desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, dün yine zırvalamış, hezeyana batmış, zıvanadan çıkmıştır. Zıvanadan çıkanı desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, Erdoğan aklıyla arasını açmış, klinik bir vaka haline gelmiştir. Klinik vaka haline geleni desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, Erdoğan, sen nasıl bir Müslümansın? Müslümanlığından şüphe ettiğin Erdoğan'ı desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, sende hiç mi Allah korkusu yok? Allah korkusu olmayanı desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, sende hiç mi günaha girme kaygısı kalmadı? Günaha girme kaygısı kalmayanı desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, yalan söylemek, iftira atmak, gıybet yapmak, dedikodu ve tezviratlara bel bağlamak İslamiyet'in hangi buyruğunda, Kur'an-ı Kerim'in hangi ayetinde vardır? İslamiyet'in buyruğuna, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine uymayanı desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, senin yaptıklarına ancak iblis teşebbüs edecektir. İblisi desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, sende şeref ve mertlik işportaya düşmüş, şeref ve mertliği işportaya düşeni desteklemen helal mi?
Bahçeli dedi ki, artık iyice anlaşılıyor ki, sende şeref ve mertlik işportaya düşmüş, hurdaya çıkmış. Şeref ve mertliği işportaya düşmüş, hurdaya çıkmış kişiyi desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, terörle pazarlık edenlerin kirli yüzü açıktadır. Terörle pazarlık edenleri desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, Erdoğan defalarca İmralı canisine A K P'den milletvekili aday adayı olmuş özel temsilcilerini göndermiş, P K K'yla görüşmelere en yakın adam ve arkadaşlarını görevlendirmiştir. İmralı canisine özel temsilci, P K K'yla görüşmelere en yakın adam ve arkadaşlarını görevlendireni desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, biz geçmişte kendisine P K K'yla görüşüyorsun dedik, yine şerefsizlik polemiğine başvurdu, kaybetti. Şerefsizlik polemiğine başvurup kaybedeni desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, Cumhurbaşkanı görevine başlarken şeref ve namus üstüne yemin etti, kaybetti. Şeref ve namus yeminini kaybedeni desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, şimdi bir kez daha ispat bekliyor, aksi takdirde alçaklıktan, namertliğe kadar sövüp sayıyor. Sövüp sayanı desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, Erdoğan sen yakın tarihimizin en yanlış şahsiyetisin. En yanlış şahsiyeti desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, böyle birisinin Cumhurbaşkanı olması yıkımdır, kayıptır, zulümdür, milli ve manevi depremdir. Böyle birini desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, İmralı canisiyle mektuplaştın mı? Öcalan canisinin İmralı adasından günü birlik giriş çıkışlarına onay verdin mi? İmralı canisi ile temas kuranları desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, terör baronlarıyla telefon görüşmeleri yaptın mı? Terör baronlarıyla görüşeni desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, Bülent Arınç'a yönelik düzmece suikast iddiasından sonra, girilen kozmik odalardan gasp edilen devlet sırları, en mahrem bilgiler kimlerin eline geçti? Kozmik oda sırlarının ele geçirilmesine neden olanları desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, K C K'nın kuruluşunda katkın ve dahlin var mı? P K K ve H D P'ye başkanlık karşılığında federasyon ümidi verdin mi? K C K'ya katkı, P K K ve H D P'ye federasyon ümidi vereni desteklemen helal mi? Bahçeli dedi ki, Erdoğan ve zihniyeti Türkiye'ye şaşı bakmaktadır. Türkiye'ye şaşı bakanı desteklemen helal mi?